Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun 80. bölümüyle karşınızdayım. Görevimiz neydi? Neler yapıyorduk? Hatırlamıyorum. Bir bakalım. Şimdi buraya geldik. Westport Limanı'na geldik. Tamam mı? Şeyi açtık. Radarı açtık. Radarı açmamız sayesinde bu bölge komple açılmış oldu. Mesela şurada bir kapı var. Buraya normalde girmişiz. Ama o kapıyı açamamışız. O kapının açılacağı yer acaba buralarda bir yerde mi diye bakmak lazım. Ama buralarda bir yerde olmak zorunda. Ya buralardan bir yerden geçiş olmak zorunda niye diyeceksiniz? Başka neresi olabilir ki? Nereden gidilebilir? Belki şuradan mı? Şöyle dolanıp. Oha, ta böyle dolanıp kuzeyden sonra en batıdan mı gidilir? Bilemiyorum ki. Şuraya bir bakalım. Mesela bakın burada duvarlar var. Şurada bir girinti var. Burası değil galiba. Burada da yine böyle girintiler var. Şuradan geçiş var. Tamam mı? Şuradan. Fakat burada büyük ihtimal soğuk muhabbeti olacak. Onun için ben öncelikle şuraya bir gideceğim abi. Sonra şuraları bir dolanmak istiyorum. Neler varmış bir görmek istiyorum. Ama önce şuraya bir gitmek istiyorum. Burası soğuk olmayacağı için envanterden kıyafet. Neyse, envanter hiç değiştirmeyelim. Bir önce bir şey yapalım bak. Önce bir şuraları gezelim. Tamam mı? Oraları bir gezelim. Bakalım oralarda ne varmış. Bizim işimize yarayacak. Aa, oraya gidemiyoruz. Oo. Acaba şuradan gidilebiliyor mu? Bir bakalım. Şuradan dümdüz gitmeye kalksam şuradan. Evet, buradan gidilir. Ah, kulağım gitti. Allah kahretmeyin seni. Sesini kısalım biraz. Gel gel. Şunları bir indirelim. Buradan çeliğimizi alalım. Güzel. Burada ne varmış bir ona bakalım. Demir varmış. İyi. Oha, tek vuruşta aldım ha. Bir demir daha. Çok güzel. Şimdi şuraya bir girelim. Selamun aleyküm. Şuralarda bir şeyler mi var? Şu ne? Ben yanlış şey mi vuruyorum? Evet, yanlış şey vuruyorum ama kırdık bir kere. Bir de şunu kıralım. Haritanın her yerini geziyoruz. Artık oyunun full artı full şeyini yapıyoruz. Çözümünü yapıyoruz arkadaşlar. Artık şey durumundayız.
Ha havuz diyorum. Şey varmış ya, deniz varmış orada. Denizin parçası varmış. Şunları bir ışınlayalım. Güzel. Buradan güzel malzememizi topladık. Şunu da kıralım. Bu küçük ahşaplar da işimize yarıyor. Neymiş bu? Ay, dandik kumaş. Ya oğlum şunu kıracaksın lan. Heh. Şunu da kır. Güzel, onu da al. Demir. Demir iyidir. Naylon ıvır zıvır. Tamam, bunları da alalım. Aslında pek bir işimize yaramıyor ama şunu kırsak. Bundan da demir çıktı. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Buradan bir şu tarafa doğru gidiyor, bir bu tarafa doğru gidiyor. Biz buradan gidelim bakalım. Şöyle gidelim. Bizi nereye götürecek? Alayım onları. Allah, şunu öldürmemiz... Ay düşüyordum. Şunu öldürmemiz şart. Aynen, bu bizim kafamıza bir şeyler atar şimdi. Burada düşeriz. Burada da balık avlamamız lazım. Baksana, balık tam bir balık avlama yeri. ESC, envanter, kılıcı at, oltayı tak. Sıcak su bilmem nesine gerek yok. Şuna bir balığımızı avlayalım. Bakalım hangi balıklar çıkacak. Abi mavi verme. Mavi balık verme bana. Bana vereceksen şey ver. Yeşil balık ver. Heh, somon, somon ver. Asıl somon. Somonları bitirmemiz lazım. Onu hep unutuyorum, görüyor musun bak. İki tane somon çıktı, çok iyi. Bizim için avantaj. Soğuk yerlerde somon daha çok çıkıyor galiba. Zaten tropikal yerlerde yeşil balık çıkıyor. Onu biliyoruz. Somon daha soğuk bölgenin balığı. O zaman her soğuk bölgede bir balık olta atalım. Hadi bakalım. Bir tane daha. Hadi paşam. Hadi paşam, bir somon daha at bana. Bir somon daha. Bir somon daha. 3 somon oldu. Hadi 4. Ah be abi. Olsun, bu da iyi, bu da iyi. Oo. Amma öldürdük lan. Ölme. Gel buraya gel. Burada kapışalım seninle bir.
Uf. Şunu bir can basalım kendimize de. Heh, fullleyelim bir canımızı. Bir tane basıyoruz full. Şey fullüyoruz. Yani aslında bu oyunda çok ilginç oluyor. Şu patlayan yaratıklar dışında bizi öldürebilen neredeyse yok gibi bir şey. Ha bunlar da elektronik de çıkıyor. Alırım. Elektronik şart. Bunları toplayalım. Bunlar hep elektronik ıvır zıvır metal. Biz buraya bir daha gelmeyiz. Burası şey iskele. Bir daha gelinecek bir yer değil. Yani yol üstü bir yer değil. Onun için buradaki malzemeleri toplamamıza yarar var. Bir daha bir daha gelmeyeceğiz çünkü biz buraya. Burada bir yaratık daha var galiba. Sesi geliyor. Ha şurada da olta atabilecek yer var. Okey. Ya. Gel kanka gel, sana da bir tane vurayım. Dur. Kafana şöyle bir tane geçireyim. Hoppa. Burada da başka bir şey. Burada bize işimize yarayacak, yani şey anlamında işimize yarayacak bir şey çıkmadı. Hani bir ne bileyim bir yemek tarifi olur. Efendime söyleyeyim. İşte silah olur. İşte görev olur. Hiçbir şey yok. Oğlum şunu kır. Heh. Çok güzel. Şunu da kıralım. Şurada bir olta atabiliriz. Bu tahtalar çok önemli abi. Bu tahtaları toplamış olmamız önemli. Şimdi şunları bir yollayalım. Işınla bizi sıkatı diyelim. Bir de buradan olta atalım bakalım. Buradan ne balık çıkacak? Aşağıda bir olta attık. Şurada attık olta. Bir de burada olta atalım. Bir tane de şurada olta. Konuşamadım. Ucu ucu ucu. Ha, mesajım var. Önemli değilmiş. Çok fazla şey telefonlardan mesaj geliyor. Bu yurt dışı değil de 0800'lü hatlardan. Tuhaf tuhaf şeyler işte internet satma için arayanlar oluyor. Bir tanesi dedi ki size bir ek paket vereceğiz. Ben dedim 40 ay olmaz mı dedim. Olur mu hiç beyefendi yapıyor böyle. Sinirlendi. Seni Turkcell'e şikayet edeceğim falan dedi bana. Ulan ben mi aradım seni? Beni neyimi şikayet edeceksin? <laughs> Yüzsüzler de biliyor musun? Seni şikayet edeceğim diyor. Hırtoya bak. Ben seni şikayet edeceğim lan. Günde 10 kere arıyorsunuz. İstemiyorum diyorum, bir daha arıyorlar. Çok ilginç bir tayfaya denk geldim yani. Kurtulamıyorsun da başına bela. Bir de buradan olta atalım.
Şimdi biz iyice ucuna geldik. Şimdi bu tarafa ya böyle bir dolandık. Buraları gördük. Şurayı bir göreceğiz. Orada ters dönmüş bir gemi var. Onu göreceğiz. İşte bu be. Derya kuzusu bunlar. Eğit yavrum. Oo, buralardan çıkmaz diyorduk. Yeşil balık da çıktı buradan. Hem de iki tane. O şu çok özel balıktan da çıktı. Somon da çıktı. Müthiş bereketli bir yer burası ya. Abi çok güzel. 2 somon çıktı ya. 3 tane bir öncekinden almıştık. Abi harika. 5 somon tamamladık. Zaten bize 10 tane lazım. Onların 5'ini tamamlamış olduk. Çok iyi oldu be bu. Gerçekten çok mutlu etti beni. Şimdi kayıp ekipmanı bulma zamanı. Aa, burada görev varmış. Ben bunu bilemedim. Kanka seni bir öldüreyim de. Gel gel. Oo, baby boy. Ne vurdum ama kafana. Bunu da kırayım. Şurayı kıralım lan. Gel kanka gel. Sen bir yaklaş. Bir kafana vurayım senin. Bir tane de şunu kırayım. Ha. Heh, baharat da aldık. Ben niye kırıyorum? Okey. Kırdığım şeyleri göremiyorum. Güzel. Şunları bir yollayalım. Çok güzel malzeme topladık ama şöyle bir sıkıntımız var şu an. Abi şey yok. Burada kamp yeri olmadığı için ışınlanma da bitti. Bunları nasıl koyacağız şimdi? Nereye koyacağız bunları? Şimdi neyi atsak ki? Neyi atacağımı da bilemiyorum. Seramiği mi atsak? Bunlar kırılmıyor. Şunları kırabiliyoruz. Evet.
Güzel. Güzel. Bunlardan çelik çıkıyordu değil mi? Abi ne yapacağız şimdi? Aa, bunları alamıyoruz. Ha, alabiliyormuşuz, tamam. Aa, çok yerimiz var. Tamam, bunları alırız. Demiri de alırız. Daha demir şeyini falan doldurmamışız ki. Hani bu yeni eklenti teçhizat geliştirme yaptık ya. Oralarda şey vardı bir tane. Malzemeyi daha çok al. Kutuları daha çok malzeme doldur gibi bir seçenek vardı. Biz o seçeneği yapmış olduk. Buralarda bir şey yok. Şunu keselim. Git lan git. Çok güzel. Kumaşları alayım. Onu da alırım. Bu hurda ahşap parçaları bizim görevi yapmamız da lazım olacak Nuh'un gemisi görevinde. Onun için onları toplamamız önemli. Yavaş yavaş da keseyi dolduruyoruz bu ara. Ve tamam, bunları da aldık. Kamyon parça, şey kamyon diyorum. Jip parçalıyoruz abi. Bunları komple alırız. Bunu öldürebiliriz. Şunları alamıyor muyuz? Aa, alamıyoruz. Mavileri alamıyoruz. O zaman şurada parçaları atacağız. Bunları toplayacağız. Çünkü bunlar daha önemli. Güzel. Şu ahşapları toplamamız da önemli bizim için. Çünkü onlar şeyde kullanılacak malzemeler. Şunu mesela atabiliriz kumaş parçasını. Onun yerine bunları alabiliriz. Güzel. Hayda. Şey de kalmadı. Neyse, bunları sonra bir daha dönersek döner gelir alırız. Ama şöyle bir şey var. Şunu atarız. Neye atarız? Seramiği atarız. Seramik bizim bir işimize yaramıyor. Bunu alırız daha iyi. Şuradan da naylon atarız. Bir sürü naylonumuz var ama hiçbir işe yaramıyor. Naylonları falan bıraktık burada. Burada ops. Acaba bu mu? Bu dolaptaki mi? Bu galiba. Ne? Bunu alamıyorum. Üzüldüm. Çok üzüldüm bunu alamadığım için. Ve bir tane vuruyoruz. Allah! Yol açtık. Oo, baby'li boy. Kestirme yol açmış olduk buradan. Şöyle gidelim. Şu malzemeyi bırakıp geri dönelim.
Malzemelerimizi sıfırladık. Şeyi sıfırladık. Şu ışınlanma muhabbetini yaptık. Aman düşme oğlum. Şöyle gel. Soldan devam et abi. Burada şimdi malzememizi arıyoruz. Bunları toplayabiliriz. Aa. Ya oğlum niye gitmedi bunlar? Ben bu malzemeyi niye bırakmadım abi? Bırakamadım daha doğrusu. Çok saçmaydı bu ama. Çok saçma bir durumdu. Güzel. Şunları toplayayım. Şunları alayım. Burada ne var? Bunu da alırım. Bunu da alırım. Lay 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 lay. Envanter der. Şunun yerine mıknatıs alırım. Böylece malzemelerimi daha kolay toplayabilirim. Kutularda ne vardı? Kutulardan ne çıkıyordu? Şunları da koyayım. Heh, parça odun. Ivır zıvır odun çıkıyor bunlardan. Alırım onları. Alarım. Okey. Şunu da kırayım. Şu odaya hiç gitmeyelim ya. O odada bir şey yok değil mi? Bakayım o odada bir şey var mı? Yok. O zaman aramaya devam edelim. Şunu kıralım. Burayı da temizledik. Şurada bir şeyler vardı. Malzeme bırakmıştık. Onları alalım. Tamam. Abi nerede? Aradığımız şeyi bulamıyoruz. Ha, bunu kırabiliyor muyuz? İlk defa bunu kırıyorum. Bakalım ne çıkacak. Çelik çıktı. Yuh. Şimdi burayı aramamızı istiyor oyun bizden. Aradık ama hiçbir şey yok. Bakmadığımız bir yer mi var ya? Yo, her yerine de baktık. Acaba şurada mı bakmamız gereken bir yer var? Ha, şurada. Tamam. Genelde oyunlarda öyle olur ya. İşin sırrı rafine. İki kere çevirme. Loy loy loy. Loy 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 loy. Ne çelik topladık ama be. Biz bu çeliği bir ara hiç bulamıyorduk. Hiç, sıfır. Şimdi bizim oraya gitmemiz lazım öyle mi? Gidelim. Şunu da kırayım. Şuradakini de alayım. Güzel. Bizim şimdi şuraya gitmemiz lazım. Aa, mantar. Bunlar gitsin bir. İki tane ışınlanmayı yaptık. İki tane kaldı elimizde. Buradan nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle ve böyle. Uh-oh, buradan gidilmiyor.
Nereden gidiliyor? Buraya girdik mi biz? Girdik. Öldürmüşüz. Ölmeyelim ya. Hadi. Hadi. Aman. Abi orada bir yer var. Hadi git geç. Niye gidilmiyor ya oraya? O adada ne var? Onu öğrenmek istiyorum. Allah Allah. Adaya buradan gidilmiyor mu? Başka gidiş yeri yok ki abi. Buradan gidiliyor bir tek. Şöyle deneyelim. O adaya nasıl gideceğiz peki biz? O adaya nasıl gideceğiz? O adaya nasıl gidecek? Burayı patlattık. Buralara baktık. Ne aramamız gerekiyor? Bulamadım ne arayacağımızı. Bilemedim yani. Neyse dur bakalım bir daha gidelim. Bu demirin üzerinden yürüyebiliyoruz. Bak buradan geçebiliyoruz. Değil mi? Diğerinden de geçebilmemiz lazım normalde. Öyle olması lazım. Bir yerde bir hata yapıyoruz ama bakalım neymiş öğreneceğiz. Şunu kıralım. Bunları bir ışınlayalım. Bir daha buraya gelmeyelim. Şuraya gidelim. Buraya gidilebiliyor mu? Gidilebiliyor. Bak buradan dümdüz gidiliyor. Oraya niye gidilmiyor abi? Şöyle yandan geçmeye çalışsam. Oldu galiba. Burada önümüzde bir şey mi var görmediğimiz bir şey? Allah Allah. İlginç ya. Gidilmiyor ya abi. Oyun bize oraya gitmemize izin vermiyor ve büyük ihtimal bizim oraya gitmemiz gerekecek. Oyun burada takılıp kalacak mı acaba böyle? Bir daha bakalım ya. Oraya gitmenin başka bir yolu olabilir mi acaba? Hiç sanmıyorum. Neyse biz şuradaki malzemelerimizi arayalım ya. Ne arıyorduk biz? Dur. Son bir kez daha deneyeceğim. Yok abi izin vermiyor oyun. Olmuyor yani. Niye öyle bilmiyorum. Ya önünde bir engel varmış gibi davranıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Şuradan döneceğiz.
Orada sadece bir kutu var. Sadece kutu varsa sorun değil. Boş ver yani, çok önemli bir şey değil. Bir daha bakayım. Evet, sadece orada bir kutu var gibi gözüküyor. O kutuyu da almasak da olur. Malzeme kutusu o. Çok mühim bir şey değil bence. Şimdi burada bir daha bir dolanalım. Burada bir malzeme arıyoruz biz. Burası değil, tamam mı? Burada değil malzeme. Şuraya bakalım. Buralarda işte bu ya. Bu mu? Bu ne be? Polis kalkanı icat etmeyi açmış olduk galiba. Görev tamamlandı. Tamam. Böylece bir görev tamamlamış olduk. İyi. Şunu da aldık. Polis kalkanı diye bir şey icat edebiliyormuşuz. Yapabiliyormuşuz. Olsun. Böylece görev tamamlamış olduk. Diğer o zımbırtıyı da bulmasak da olur. Çok da mühim bir şey değil. Burayı da bitirmiş olduk yani. Buranın görevi bir taneymiş ve buymuş. Polis kalkanı bulma zımbırtısı. Onu da bulmuş olduk. Bir sürü de naylon verdi bize. Sağ olsun. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. O polis kalkanı yapalım. Bu mu? Hayır, bu değil. Nerede? Ha, şu. Yapalım. Envantere gelelim. Alalım bakalım şu kalkan ne işe yarıyormuş. Tamam, bundan sonra bir de şunu yapalım. Bir dakika. Envanter. Şu mıknatıs yerine sıcak su zımbırtısını alalım. Çünkü başka yerlere gidebiliriz buradan. Kalkanı geliştirelim. He, bu şeyde yarayabilir. Şimdi çözdüm. Kereste lazım diyor. Okey. Hemen gidip kereste alalım. Map. Ha, teleport şeyinin oradayız. Kereste yapmaya gidelim. Buradan. Buradaydı değil mi o yer? Evet. Hemen kereste yapalım birkaç tane. Hop. Şunları topla. Şuradan kereste istiyorum ben. Şunlardan kaç tane yapabiliyorsun? Oha, 14 tane yapabiliyor. Başlat bakalım 14 taneyi. Güzel. Bu da güzel. Abi sen de çok çelik toplamışız. Sen de biraz şey yap. 6 tane yap mesela. Güzel. Buradan da hızlı seyahat diyorum. Şuraya gidiyorum. Yanlış yere mi geldik ya? Burası neresi? Şuraya gidecektik değil mi biz? Buraya bir gidelim bakalım.
He, böyle vuruyorsun. Şöyle de... Abi yanlış düğmeye bastım. Neyse. Bu böyle vurabiliyor. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Buralara da ilk defa geliyoruz. Görmüş olacağız hem. Ha, burası bu kadarmış. Buranın kapısı buradan açılıyormuş. Bir bakalım. Başka da bir yer yok. Burası bu kadar. Buraya gidemiyoruz yani. Öğrenmiş olduk. O iki tane beyaz mantar en sevdiğim. Toplamış olduk. Şöyle bir şey yapacağız şimdi. Buradan başka gidecek yer olmadığına göre şuradan da yoktu zaten. Buradan da yoktu. Buraya ancak buradan da geçemiyorduk. Buraya buradan geleceğiz. West Point limanından yukarı çıkacağız. Ancak öyle gidilebiliyor. O zaman hemen şeye geri dönüyoruz. Radar zımbırtı yerine geri dönüyoruz. Efendim buradan geçelim. En son gideceğimiz yer nereydi? Şuraydı değil mi? Westport limanı. Geri döndük. Şimdi bunu geliştirme işi yapılırken biz de şöyle bir şey yapıyoruz. Buraları gezmiş olduk. Aşağı mı gitsek, yukarı mı gitsek? Yukarı gitmek şu an için daha mantıklı geliyor bana. Şuradan bir dolanalım. Şuraları bir görelim. Belki özel bir şey vardır. Yeni bir şeyler görürüz, denk geliriz falan. Ama önce bir malzemelerimizi fulllemiş olalım. Envanter. Şuraya bir gidelim bakalım. Buradan gidilmiyor. Dere. Dere akay dere. Dere akay dere. Lay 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 lay. Elimize zopamızı alalım abi. Mantar toplayalım biraz. Dere akay dere. Uy, gelişine vurdum valla. Uy, aha. Valla olta atılacak yer burası da tam ha. Bir tane olta atalım şuradan. Dere akay dere. Şunu. Şunu. Tamam. Bu ara orada üşümedik, fark ettiniz mi? Yani soğuk etki etmedi. Daha önce orada soğuk etki ediyordu. Şimdi etmiyor. Etmedi. Kaç dakika olmuş? 26 dakika olmuş. Burada videomu bitiriyorum. Bir sonraki videoyla devam ediyoruz. Bay bay.